Herkese merhaba. Kıymetli izleyenler. Burnaz, Hatay Erzin Burnaz plajına geldik. Şurada bir tane deniz kaplumbağası görüntüsünü alalım. Evet. Böyle bize yeni denize girdik, bize hoş geldin diyor. Şöyle. Evet. Acaba bu şey mi? Tabi bilemiyorum ama bu karette karette mi acaba yoksa başka bir kaplumbağa türü mü? Evet. O gidiyor, ben de kovalıyorum şimdi. Hızlandı. Bilemiyorum, suyun altından gözüküyor mu? Neyse, kayboldu gitsin bakalım. Burnaz plajındayız. Hatay Erzin. Çok güzel sahili var. Evet, bir tane daha kaplumbağa geldi bu ara. Sahili çok güzel. Hiç taş yok. Arsuz'a gitmiştik biz. Oralar sahil tamamen taş kayalıktı. Ayaklarımızı taş kesiyordu ama burada birazdan da sahili de göstereceğim. Hiçbir tane taş yok. Çok güzel. Türkiye'nin de en uzun plajıymış. 14 kilometre. Tabi burada kamelyalar falan var, şezlonglar. Yani tam gelişmiş bir plaj değil ama güzel imkanlar var. Erzin'e 20 kilometre mesafede. Evet, bugün günlerden cumartesi saat 10. Çok kalabalık yok, hafta sonu olması da etkilememiş. Tabii Ekim ayına girmek üzereyiz bugün. Galiba 28 Eylül. Etrafta BOTAŞ'ın tesisleri var. Tabii bilmiyorum denize kirli bir şey bırakıyorlar mı ama herhalde bırakmıyorlardır. Deniz gayet temiz, pırıl pırıl görünüyor. Evet, şu karşıdaki BOTAŞ'ın tesisleri. Bir de şurada var ama ağaçlardan gözükmüyor. Evet, insanlar burada denize gidiyorlar. Evet.
Evet, deniz bayağı bir berrak, suyu kıymetli izleyenler. Küçük balıklar var, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Çok küçük balıklar ve suyu pırıl pırıl gerçekten. Adana, Kahramanmaraş, Gaziantep, Osmaniye, buralara çok günübirlikte gelinebilir bir yer. Kıymetli izleyenler, burası giriş, plajın girişi. Tabi giriş ücretli, kişi başı 50 TL. Yine kumsal alanın dışında insanlar burada da piknik yapabiliyor. Ağaçlar var. Ve yine banklar, böyle masalar mevcut ama öyle güzel bakımlı da bir yer değil çok. Ama suyu, tuvaleti var, en azından böyle piknik gibi de gelinebilir. Ve insanlar gördüğünüz gibi böyle pikniğini yapan, semaverini yakan, mangalını yakan insanlar da mevcut. Böyle palmiye ağaçları var. Tabi denizin suyu soğuk biraz, az önce girdik. Gece soğumuş. Sabah erken gelelim diyorduk ama denizin suyu soğuk. Sabah çok erken gelmeye gerek yok. Evet, insanlar tabi kamelyalar var. Hem böyle piknik yapıyorlar hem de denize giriyorlar. Evet, kumu çok güzel. Herhangi bir şeyi yok. Taş falan yok. Temiz etraf. Evet, daha önce de ifade ettim. Türkiye'nin en uzun plajıymış. 14 kilometrelik bir uzunluğa sahipmiş. Kıymetli izleyenler, giriş ücreti kişi başı 50 TL, artı şezlonglar 40 TL, kamelyada 200 TL galiba.
Şurada duşlukları görüyorsunuz.
Bunu da ilave edelim.
Evet. İleride de yine gölgelik var. Gölgeliklerin altı da şezlonglar var. Deniz de dalgasız bugün. Karşıda BOTAŞ tesisleri.
Gir hadi sen de babanla. Gel kızım hadi, o köpeği kovala da. Kovala köpeği.
O çeşmenin orada bari olmadı, onlar da yapar ya. Gelin. Gel çeşmenin orada yapar.
Gel Göksu.
Ben kovalarım, gel gel. Koş hadi. Hadi kalk. Kalk hadi oradan.
Kalk Beray kumdan.
Hadi.
Üst değiştirmek için kabinler mevcut. Yine çocuklar için küçük bir park da, oyun alanı da mevcut. Yine değişik yerlerde çeşmeler var. Ve tuvalet, lavabo da yeterince var. Evet. Bunlar da üst değiştirme kabinleri. Bugünlük de bu kadar. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.